Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli dostlar Bulgaristan aceta Rusya'ya savaş açtı, resti çekti. İstenmeyen kişi ilan etti. Bulgaristan 10 Rus diplomatı istenmeyen kişi ilan etti. Rusya Büyükelçisi Eleonora Mitofona'nın Moskova'nın buna karşılık misilleme yapma hakkını saklı tuttuğunu söyledi. Kıymetli dostlar Bulgaristan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada 10 Rus diplomatın istenmeyen kişi ilan edildiği 72 saat içerisinde ülkeyi terk etmelerinin istendiği ifade edildi. Bulgaristan'ın bu adımına cevap veren Rusya Büyükelçisi Eleonora bunu son derece düşmanca bir tavır olarak algırıyoruz ve misilleme hakkımızı saklı tutuyoruz ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşçakalın.